20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nde tüm çocuklarımıza sözüm olsun. Gazimağusa'mızı mutlu ve yüzleri gülen çocukların kenti yapacağız. Mağusa'mızı çocuklarımız için temiz ve sağlıklı hale getireceğiz. Mağusa'mızdaki her çocuğun eşit hak ve olanaklara kavuşması için çalışacağız. Çocuklarımızın kendi haklarını aramaları, problemlerini, isteklerini ifade etmelerini ve kent ile ilgili konulara aktif katılımlarını sağlayacağız. Bu yönde kent konseyimiz içerisinde çocuk meclisini açacağız. Ayrıca eğitimi destekleyen çocuk ve çevre dostu parklar düzenleyerek çocuklarımızla birlikte geleceğe yürüyeceğiz.